Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Evet, Sihirli Tarot Kahve Dünyası Instagram, Sihirli Tarot Kahve Dünyası Burçlar, Facebook sayfamdan ve Sihirli Dokunuşlar 2631 TikTok hesabımdan beni takip edebilirsiniz arkadaşlarım. Evet canlarım. Eğer abone değilseniz abone olmayı, likelamayı, yorum yapmayı unutmuyoruz. Bakalım bir dilek dileyin. Arkadaşlar güzel bir dilek olsun ve bakalım dileğiniz olacak mı? Nasıl olacak? Neler yaşanacak? Bir onları yorumlayalım arkadaşlar. Evet, gerekirse videoyu da durdurup o şekilde dileğinizi dileyebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım canlarım ve bir dilek dileyelim. Dileğimiz inşallah Allah'ın izniyle olsun. Çok güzel arkadaşlar. Evet. Çok çok güzel bir başlangıçlar olduğunu. Wow, muhteşemsiniz arkadaşlar. Bakın kartlar çok güzel. İyilik, güzellik olsun. Size doğru aksın. Vay arkadaşlar, dilekleriniz nasıl? Hani çok içten dilediyseniz artık muhteşem arkadaşlar dilekleriniz, evet. <clears throat> Maddi manevi olarak ve çok yakın bir zamanda arkadaşlar bu dilekleriniz gerçekleşecek ve gerçekleştiğinde gayet çok iyi net bir şekilde görüp yaşayacaksınız arkadaşlar. Allah'ın izniyle baksanıza gökkuşağınız bile çıkmış arkadaşlar. Yani her tarzda hayatınıza güzellikler size doğru akacağını da unutmayalım. Ve burada duanın gücüne de inanın arkadaşlar. Dua ederken de ya da beddua ederken ya da dilek dilerken kesinlikle olumlu olarak dileyin. Güzelliklerle dileyin. Ve bedduanın her zaman ucunun size denk geleceğini de unutmayalım arkadaşlar. Ne kadar bedduanın edip de başkasına gideceğini düşünürseniz o beddua gelip size geri dönecektir. Bunu da unutmayalım. Evet. Dediğim gibi maddi manevi olarak ve özellikle şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Aşkla, evlilikle ilgili dilekleriniz varsa barışmayla ve karşınızdaki insanın sorunlar yaşadıysanız ve sizi yanlış anladıysa ve üçüncü kişiler yüzünden bir ayrılık yaşadıysanız arkadaşlar bu ayrılık sona erip bir barışma olduğunu, bir barışmanın gözüktüğünü söyleyebilirim ve bu bir vakite hani bir ay, bir hafta, bir gün ve bir saat içerisinde bunu yaşayacağınızı, göreceğinizi, hissedeceğinizi söyleyebilirim. Hani karşı taraf bir atağa geçip sizinle bir iletişime geçecek ve sizinle görüşecek ve haksız olduğunu ya da sorun haklı ya da haksız davasını geçip sizinle bir konuşması olacak arkadaşlar. Burada güzel bir barışmanın olduğunu ve sizin istediğiniz bir şekilde gerçekleşeceğini de söyleyebilirim. Evet, çok güzel hayalleriniz var mı? Var Allah'ın izniyle. Ve zaman hani zaman çok beklemişsiniz. Çok didinmişsiniz, çok uğraşmışsınız, olsun, gerçekleşsin, yaşayayım artık, çok sabrettim ama burada kesinlikle isyan etmeyin çünkü isyan ettiğiniz zaman her şey tersine döner ve bundan dolayı dediğim gibi zaman gerçekten hızlı bir şekilde geçiyor ve dilekleriniz burada da gerçekleşecek. Maddi anlamda bir dileğiniz varsa arkadaşlar ve çocuk olarak çocuklarınızla sıkıntı yaşıyorsanız ya da çocuklarınızın başarılı olmasını istiyorsanız, okulu kazanmasını istiyorsanız, atanmasını istiyorsanız ve bebeğiniz yoksa hamilelik gibi bir şey bekliyorsanız arkadaşlar Allah'ın izniyle evet Bir bebek olayı, yani çocuklarınızla ilgili yeni bir gelişmeler, güzel bir gelişmeler olacağını da aktarabilirim. Hayırlısı inşallah güzelinden olsun. Ve bakalım şöyle bazı şeyleri, sıkıntıları dert etmişsiniz. Bakın arkadaşlar burada çok güzel yeni bir hediye alacaksınız. Yakın bir zamandan beklediğiniz bir hediye değil arkadaşlar. Bunda kesinlikle bir sürpriz bir şey yaşanacak. Ve her şeye bugüne kadar sabrettiğiniz birçok şey olmuştur. Hani karşıdaki aklınızdaki insanı kırmamak adına birçok şeyden vazgeçmişsiniz. Kırılmasın, incilmesin, sorun değil, ben onu anlamaya çalışırım, anlarım ya da sevdiğim için ben oradayım ya da beklerim ve bu tarz şeyleri gerçekten sonuna gelip karşılıklı bir oturup konuşmanız olacaktır arkadaşlar. Çünkü siz karşıdaki insan sevgisinden dolayı yani sizi yıpratmış iyice ve bunaltmış arkadaşlar. Burada onu söyleyebilirim ve dertlerinizin birçoğundan da kurtulacağınızı söyleyebilirim ve şanslı günlerinize denk geleceksiniz arkadaşlar. Allah'ın izniyle izlediğiniz zamana denktir arkadaşlar bu. Onu söyleyebilirim. Kolektif bir açılımdır. İstediğiniz zaman dilimden sonra verilen sayıları o şekilde tutun. Evet arkadaşlar, Allah'ın izniyle. Bakın bir yere gitmek istemişsiniz, karar vermişsiniz daha doğrusu, ama bu kararı verirken yine gözünüz arkada kalmış, bir ayağınız arkada, yani gidemiyorsun, ilerleyemiyorsunuz. Neden? Çünkü arkada bıraktığınız, sevdiğiniz insanlar var, onlardan kopamıyorsunuz. Bu ayrılık zorunlu mu? Evet, maddi manevi olarak sizi zorunlu bir şekilde bir ayrılık yaşamak zorunda kalmışsınız, gitmek zorunda kalmışsınız ya da birisi gitmek zorunda kalmış arkadaşlar ve bu sizi yormuş, üzmüş. Giden de aklı sizde kalmış, kalan da giden de aklı kalmış arkadaşlar. Bu şekilde, bu tarz bir şeyler yaşıyorsunuz şu an. Bunun acısını çekiyorsunuz. Karşılıklı bir şekilde acısı çıktığını söyleyebilirim. Karşılıklı bir şekilde birbirinizi düşündüğünüzü ve karşılıklı bir şekilde arkadaşlar birbirinizi çok hissettiğinizi söyleyebilirim. Allah'ın izniyle ve tez vakitte inşallah bir kavuşmanız olacaktır. Onu söyleyebilirim. Bakın arkadaşlar, M harfiyle alakalı yeni bir gelişmeler olacak ve burada 2 sayısı var arkadaşlar. Bir tane bir araba var ve bu arabanın yükü çok ağır. Hani güzel nedir? Bir evlilik olabilir bu. İkinci yanı nedir arkadaşlar? Uzun süredir beklediğiniz bir para da olabilir bu. Bu M harfi, E harfi de olabilir şu şekilde çevirdiğimiz zaman ve dualara sarıldığınızı da görüyorum arkadaşlar. Şurada dualara sarıldığınızı görüyorum. Birçok şeyin, yani isyan etmekten çok artık zamana bırakmasını ve olacağına inandığınız bazı şeyler var ve bir sürü şeyi içinize atmışsınız arkadaşlar. İçinize attığınız şeyleri yavaş yavaş bunlar bitecek arkadaşlar. Bu isyanları, bu dertleriniz, bu şeyleriniz yavaş yavaş bu acılarınız dinecek, onu söyleyebilirim. Çünkü yakın bir zamanda güzel bir gelişmeler olacak hayatınızda. Bakın hayatınızı ikiye ayırmışsınız.
Biri şu an çok kocaman dert olarak gördüğünüz bir şey var. Bunun acısını çok iyi bir şekilde yaşamışsınız, yaşıyorsunuz da sanki hiç bitmeyecekmiş gibi bir size ağır geliyor, zaman hiç geçmiyormuş gibi sıkıntılar oluyor sizin hayatınızda ama bunlar dediğim gibi aydınlık günler çok yakın bir zamanda, güneşli günler çok yakın bir zamanda arkadaşlar size gelecek ve siz bunları yaşayacaksınız. Onu da ekleyeyim. Ve şöyle bakın, biriyle bir kavuşmanız var ya da sarılmanız var arkadaşlar. Bu hani şöyle eş anlamda değil, sevgi anlamda, sevgili anlamda değil. Çok sevdiğiniz bir insan olacak. Yani arkadaş, dost anlamında bir ya da kardeşiniz, anneniz anlamında da olabilir bu. Bir kavuşmanız, bir özlem gidermeniz olacak arkadaşlarım. Onu ekleyeyim ve şöyle bakın sırtınıza yani birinin aslında yükünü çok almışsınız ama bu insan size ihanet etmiş ya da nankörlük edecek ve bu insanla bir kavganız olacak arkadaşlar yakın bir zamanda. Yani sizin burada derler ya 40 bin tane ben iyilik yaptım ama bir tanesi kötülük yapınca 40 bin tane iyiliğim unutuldu, bir tane kötülüğüm göze geldi derler ya, bu tarz bir şey yaşanacak hayatınızda. Yani siz bir şeye kızdığınız zaman sizin yaptığınız bütün iyilikler unutulup sadece kızdığınız bir şey için sıkıntı yaşanacak, onu söyleyebilirim. Hani sadece o görülecek. Sizin yaptığınız iyilikler, fedakarlıklar, o karşıdaki insanı affetmeniz ya da başka bir şeyler yapmanız, her şey unutulacak ama bir yerde isyan ettiğiniz ya da bir yerde bir şey dediğiniz anda tamamıyla her şeyi unutup sizinle bir tartışmaya girebilir bu insan. Bakın esmer bir kadın, kıvırcık saçlı, şöyle diyebilirim, yüzü geniş, toplu ya da balık etli bir yüze sahip arkadaşlar. Böyle bir kadın sizden bir haber bekliyor. Yakın bir zamanda bir haber olacak ve sanki bu kadın güzel sanatlarla ilgileniyor ya da terzicilikle ilgileniyor ya da bu tarz şeyleri çok seviyor. Onu söyleyeyim size. Şöyle çünkü burada çok bariz görünüyor. Bu tarz şeylerle ilgileniyor. Bu kadınla bir iletişiminiz olacak ya da bu kadınla karşınıza böyle bir kadın çıkabilir. Onu da ekleyeyim. Bakın terazi size hani burada terazide de çok iyi bir yerde durmuyorsunuz. Şaşmış, adalet şaşmış, teraziniz şaşmış arkadaşlar. Ayağınızın altındaki tahta ya da ayağınızın altındaki köprü arkadaşlar sallanmakta maalesef. Dikkat edin burada. Hani duygularınızı kime belli ettiyseniz ya da sırrınızı kime verdiyseniz ya da sevdiğiniz bir insanla da olabilir. Bundan bir ihanet yaşayabilirsiniz ya da yaşamışsınız ve bunun altında çok ezilmişsiniz arkadaşlar. Dikkat edin hayatınızdaki insanlara, onu da göz ardı etmeyin. Hani şöyle bir inanca da sahibiz. Yani biz ne kadar iyiysek hayatımıza çıkacak ya da karşımıza çıkacak insanlar o kadar iyidir ya da ne kadar sen efendi olursan seninle tanışacağın insanlar da efendidir ama tabii ki %1 olumsuzluk da olabilir.
Yakın bir zamanda bir haber gelecek arkadaşlar ve bu haberin size tez bir şekilde ulaşması lazım. Ne ile alakalı? Maddiyatla alakalı, parayla alakalı ya da işle ya da iş transferiyle alakalı bir şey var. Değişiklik var çünkü bir yolculuğunuz çıkacak. Bir yere kesinlikle gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu haberden sonra ama bu haberin size ulaşması gerekiyor. Haber çıktı mı? Evet. Haber şu an yolda ama size ne zaman ulaşacağım bilemem. Dediğim gibi haber size ulaşır ulaşmaz ailede büyük bir fırtına kopacak. Yani güzellik anlamında, iyilik anlamında ve mutluluk anlamında güzel bir gelişmeler olacak. Bu fırtınadan sonra arkadaşlar dediğim gibi yolculuk görünüyor size. Hani büyük bir değişiklik olacak. Bakın çakallarla dans ediyorsunuz. Ya da kendini çakal zanneden insanlar sizinle dans etmeye kalkışıyor. Hani sizin efendiliğinizden, temiz yürekliğinizden yararlanmaya çalışan insan olarak da görebilirsiniz bunu arkadaşlar. Siz sustukça üzerinize gelen karakter olarak da olabilir ya da birilerine borç vermişsiniz ve siz sustukça o insanın sizi ezip geçmesi gibi bir şey de yaşayabilirsiniz. Hani bir yerde arkadaşlar kendinize bir mesafe, bir yerde bir adımınızı bilin, bir yerde durmasını sağlayın bu insan, yoksa arkadaşlar bu insana çok içli dışı olursanız zararı siz yaşayacaksınız. Bunu unutmayın. Bakın boynu bükük olan bir insan var. Aslında bu insan sizi çok seviyor. Gerçekten çok seviyor. Bugüne kadar hep iyilikleri olan bir insan. Ama bir şeyden dolayı yanlış anlaşılmış, bir sıkıntılar yaşanmış arkadaşlar burada. Ve bu insan size yaptığı hatadan dolayı af dilemek istiyor. Hani belki de bilmeyerek bir hata yapmıştır. Ama siz bunu kabul etmemişsiniz. Hayır, bilerek yapmış diye düşündüğünüz bir karakter. Ama bu insan gerçekten çok size karşı mahcup ve sizden bir af dilemesi falan olacak. Ve kargalarınız arkadaşlar etrafınızda geziniyor. Yani siz ne yaparsanız, ne ederseniz, nereye giderseniz gidin. Göze çok batan insanlarsınız arkadaşlar. Size bir hediye gelecek ya da bir koli ya da bir kargo gelecek arkadaşlar. Bunda bile gözü olan bir karakter olarak görüyorum bunu. Çok eleştiriliyorsunuz. Hani kendinize olan bakımınız, kendinize olan özgüveninizden dolayı ya da ailede, yani dışarıdan çok mutlu gözüküp de iç huzurunuzu bilinmez ama hani dışarıdan göründüğünüz kadarıyla çok eleştiriye maruz kalıyorsunuz. Hani çok göze batıyorsunuz. Nasıl oluyor ya da nasıl yaşıyor gibi bu tarz insanların sizi çok merak ettiğini de söyleyebilirim arkadaşlar. Ve şöyle bakın, yakın bir zamanda birinden teklif alacaksınız arkadaşlar. Şöyle gönül anlamında eğer boşsanız, hayatınızda biri yoksa gönül anlamında bir teklif olabilir. Ama hayatınızda biri de varsa arkadaşlar maddi olarak görünüyor bu. O şekilde bir teklif de alabilirsiniz. Yani yeni bir işe girebilirsiniz. Başka bir şekilde de başlangıç yapabilirsiniz. Ve bakın arkadaşlar bu aralar bir şey satmak istiyorsunuz ama satamamışsınız. Ya da sizin istediğiniz fiyat aralığına bile girilmemiş. Onun için geri adım atmışsınız ve bunu da kafaya çok takmışsınız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu kadar olsun. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sevgili kalıyorsunuz arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Herkese can gönülden çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Evet, beğenmeyi, likelamayı ve paylaşmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın. Huzurla kalın.